Ne yapacağız biz? Ne yapacağız biz? Bebek asker Elif'i, Gamze'yi ve çocukları kaçırdı. Hemen bir şey yapmamız lazım Rüzgar. Onları kurtarmamız lazım.
Evet Arda, farkındayım.
He? Telefon çalıyor. Nerede telefon?
İşte şurada yatağın üstünde.
Kim arıyor? Hemen bakalım.
Arda benim telefon da çalıyor. Arayan numara gözükmüyor, gizli numara.
Alo, kimsin?
Alo, kimsiniz? Cevap verin.
Arda yardım et. Ölmek istemiyorum. Lütfen aşkım kurtar beni. Elif neredesin? Yeter bu kadar. Alo, beni duyuyor musunuz? Arda, Rüzgar, iyi dinleyin beni.
Bebek asker Gamze nerede?
Elif'i rahat bırak.
Öldüreceğim seni.
Öldüreceğim seni. Acımam yok. Dediklerimi yapmazsanız Elif de Gamze de ölür. Anlıyor musunuz beni? Şimdi sessiz olup iyi dinleyin. Ne istiyorsun söyle. Arda, Rüzgar, özel güçleriniz var. Size böyle bir oyun hazırladım. Sizden bir taş istiyorum. Şimdi size tarif ettiğim yere gidip bana bu taşı getireceksiniz. Sadece 10 dakikanız var. 10 dakika içinde bana bu taşı getiremezseniz Elif'i de, Gamze'yi de, çocukları da unutun. Anladınız mı? Tamam, adresi ver. İstediğin taşı sana getireceğiz.
Evet, onlara bir şey yapma yeter ki.
Veriyorum adresi, iyi dinleyin. İşte bahsettiği yer burası. Buradan aşağı ineceğiz Rüzgar. Hazır mısın? Ne kadar korkunç gözükse de bunu yapmamız lazım Rüzgar.
Arda oğlum şu gelen sesleri duymuyor musun? Nasıl ineceğiz biz buraya?
Hadi hadi beklemeyelim.
Yavaş ol Arda.
Anneciğim, nasıl bir yaratık bu böyle? Şu seslere bak. Rüzgar, korkuyorum.
Arda oğlum bak ölürüz burada. Çıkalım lütfen.
Hayır oğlum, ben çıkmam. Elif'i ve çocukları kurtarmak için o taşı almamız lazım buradan.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun manyak? Yaratık duyacak şimdi.
Tamam tamam. Gel benimle hadi. Hı? Olamaz. Bu vardın. Hop! Abone olup like atmayı unuttun. Ben öyle her yerden çıkarım. Abone olup like atarsan iyi olur yani, bak en heyecanlı yerde durduk. Sen de bir zahmet abone ol, like at, bildirimleri açarsan da kralsın be. Yaptın mı? Bak videoya geçiyoruz. Abone olup like atmayı unutma ona göre. Rüzgar, sana bir iyi bir kötü haberim var.
Arda geliyor.
Merak etme, bizi göremez. Ama çok iyi duyabilir. Sessiz ol. En ufak sesleri bile duyabilir. O yüzden yakınlarımızdayken çıtını çıkartma. İşte acaba bu mu? Bu taştan bahsediyor galiba.
Evet Arda hadi al şunu çıkalım. Şu yaratık hala bizi fark etmedi hadi.
Tamam Rüzgar, alıyorum. İşte aldım ona.
Tamamdır hadi gidelim.
Tamam, hiçbir sıkıntı olmadan şuradan çıkalım hemen. Yaratık bizi duymadan hemen sol taraftan kaçarız.
Tamamdır. Hadi Arda. Çabuk çabuk. Ha, aa, olamaz.
Koş Rüzgar koş. Sesimizi duydu, öldürecek bizi, kaç. Olamaz.
Ha.
Koş Rüzgar.
Arda nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum, koş. Olamaz, çıkmaz burası. Köşeye sıkıştık. Rüzgar 3 deyince.
3.
Hı.
Olamaz.
Koş Rüzgar koş.
Yakalayacak beni. Aa, Arda.
Hı, Rüzgar.
Yardım et.
Ha!
Sağ ol Arda. Geliyor.
Koş koş çabuk. Olamaz.
Anneciğim.
Çabuk çabuk, çıkış bu tarafta. Hadi hadi, arkana bakmadan koş Rüzgar.
Geliyorum.
Oh işte çıkışa ulaştık. Çabuk çıkalım hemen buradan.
Hadi hadi çek beni yukarı.
Ha, hadi Rüzgar gel.
Aa, geldim geldim. Oh be.
Aldık oğlum, başardık, çıktık oradan.
Bir daha asla yapmam bunu.
Ha? Alo. Son bir dakika. Hızlı olsanız iyi edersiniz. Hayır geliyoruz, bekle. Sadece sen tek gel Arda. Bir oyun oynamaya kalkmayın. Anladınız mı beni? Tek başına geleceksin. Taşla beraber gel. Tamam tamam, tek geleceğim, anladım.
Ne oldu, ne diyor?
Gidiyoruz Rüzgar, çabuk gel. Son bir dakikamız kalmış, çabuk. Ha, sıkı tutun. Bunların geleceği yok. Süre de doldu. Anlaşılan buraya kadarmış Elif. Arkadaşın Gamze de orada. O da düşecek. Arda ve Rüzgar sizi hiç sevmiyormuş. Bunu anladım ben. Bebek asker ne yaptım ben sana, yapma. Ha, işte geldim. Bırak Elif'i. Ha? Vay, hiç beklemiyordum. Hadi istediğin şeyi getirdim. Bırak Elif'i. İlk önce taş. İlk önce Elif'i bırak. Pazarlık yapacak durumda değilsin. Gönderirim aşağı onu. Arda lütfen. Al taşı. Çözün onları. Kadınları ve çocukları serbest bırakın. Oh Arda! Elif çabuk aşağı git. Gidiyorum tamam. Aferin Arda, taşı almayı başarmışsın. Kurtardın onları. Bebek asker bu yanına kalmayacak, biliyorsun değil mi? Evet biliyorum. O yüzden şimdi. Aa! Aa! Sizi serbest bırakırsam intikam için bana saldıracaksınız. Sanki bilmiyorum.
Hadi Arda, nerede kaldı bu, nerede kaldı? Aa!
Rüzgarda yakalandı mı?
Komutanım evet, adamımız onu da yakalamış.
Güzel, bağlayın şunları. Rüzgar nerede kaldı? Getirsenize onu da.
Komutanım geliyorlar, merak etmeyin. İşte geldiler komutanım. Haydi indir şunu.
Güzel. Şunu da bağlayın hadi.
İşte aşağı indim. Ama Arda hala aşağı inmedi. Ne yapıyorlar orada? Neden Arda hala aşağı inmiyor? Elif, ben geldim. Arda ve Rüzgar nerede? Arda yukarıdaydı. Sanırım Rüzgar da yukarıda.
Evet, buraya kadar Arda ve Rüzgar. Gidiyorsunuz aşağı.
Bebek asker yapma. Dur. Her dediğini yaptılar. Neden yapıyorsun?
Böyle olması gerekiyor. Haydi itelim şunları.
Hayır! Hayır!
Hop, işte kurtardım onları.
Arda, Rüzgar iyi misiniz?
Hayır, olamaz.
Komutanım gidelim buradan.
Gidiyoruz. Çabuk çabuk koşun helikoptere. Ha, aa.
Arda iyi misin?
Hayır, olamaz. Çabuk çözün ellerimi. Çabuk çöz. Gitmem lazım. Arda dur, gitme. Hayır, gel buraya bebek asker.
Komutanım arkamızda.
Al bunu.
Olamaz, ağ atıyor. Düşüyoruz.
Ha, işte geldim. Bebek asker. Aa, Arda. Değdi mi ha? Değdi mi? Söyle bana. Arda, bana ne yaparsan yap. Hak ediyorum her şeyi. Öldür beni. Hayır. Ben senin gibi kötü olmayacağım bebek asker. Bundan sonra benden, ailemden ve sevdiklerimden uzak dur. Artık senin gibi bir arkadaşım yok. Sana hiçbir şey yapmayacağım. Ne halin varsa gör. Bana yaptıklarına rağmen sana hiçbir şey yapmıyorum. Ne halin varsa gör. Ha, o ses neydi? Hırsız mı girdi yoksa eve? Gidip bir aşağı bakayım. Ha? Kimseler yok. O ses nereden geldi? Bir ses duyduğuma eminim ama o ses nereden geldi? Hı? Şuradan geliyor ses. Aşağıda kim var? Kim var aşağıda? Hey! Ses verin! Hayır! Gelme, git! Anneciğim! Gelme!
Bu ses ne ya? Ne oluyor? Arda, Aşkım sen misin?
Olamaz. Ha! Hayır.
Arda aşkım ne oluyor?
Elif sessiz ol. Ses çıkartma.
Arda ne diyorsun aşkım, neden? Anlamıyorum bir şey.
Sus.
Ne yapıyorsun sen burada Arda?
Sese duyarlı, sus.
Arda ne diyorsun aşkım, anlamıyorum.
Lütfen sessiz ol Elif. Aa!
Hayır! Bu ne böyle?
Sessiz ol, sese duyarlı. Ha! Oh be, gittiler sonunda.
Arda aşkım, bunlar nereden geldi? Kaç tane çıktı oradan öyle?
Ben de anlamadım. Aşağıdaki depodan ses duydum. Aşağı indiğimde bunu gördüm. Ama sadece bir tane gördüm. Arkasından birkaç tane daha çıktı.
Bunlar bizi göremiyor mu?
Evet aşkım, bizi göremiyorlar. Bunlar sese duyarlı. O yüzden sessiz olman lazım. Onlar bizi göremezler ama ses duydukları anda gidip saldırırlar. O yüzden bu yaratıkların yanında sessiz olmaya bak. Nefesini bile tutman gerekiyor.
Neden geldiler?
Rüzgar'la beraber bunların mağarasından bir taş çaldık sizi kurtarmak için.
O taşın peşindeler.
Hemen Rüzgar'ı aramam lazım. Telefonum şurada olacaktı. Koltuğun üstünde. Evet, hemen Rüzgar'ı arayayım da uyarayım onları.
Evet, bir sürü o yaratıktan şehre dağıldı. Sessiz olsunlar yoksa yaratıklar saldırır.
Hadi Rüzgar, aç şu telefonu hadi. Uyuyor kesin ya. Hadi Rüzgar, aç artık şu telefonu.
He. Alo, buyurun.
Rüzgar oğlum, neden açmıyor telefonu, manyak mısın?
Oğlum uyuyordum, ne istiyorsun?
Tamam Rüzgar, sessiz ol. Bağırma. Sakın sesini yükseltme.
Arda ne diyorsun oğlum sen ya, manyak mısın, kafayı mı yedin?
Oğlum sessiz ol, bağırma.
Ya defol git ya.
Sessiz ol.
Olamaz Arda.
Sakın ses çıkartmayın Rüzgar. Eve mi girdi? Rüzgar bak, sesimizi duymasın tamam mı? Sakın ses çıkartmayın. Dur dostum. Lütfen abone olup like atarak desteğini göster. En heyecanlı yerde videoyu kestim. Abone olarak ve like atarak videonun devamını sağlayabilirsin. Bu videoya sizlerden 50.000 like bekliyorum. Arkadaşlar like atmayanı bu korkunç yaratık yer valla, ona göre. Abone olarak ve like atarak yenmekten kurtulabilirsiniz. Benden söylemesi. Neyse, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Lan Arda bir sus, olamaz. Aa!
Rüzgar, iyi misiniz?
Lan bir susmadım be. Aşkım çabuk Ardalara gidelim.
Ya yaratık saldırdı bunlara galiba, ne yapacağız?
Gidiyoruz, sıkı tutun. Hemen Ardalara girelim. Vardınlar şehri basmış.
He?
İşte geldik. Arda oğlum bana sus diyorsun, kendin susmadın.
Evet Arda, o korkunç yaratık senin yüzünden saldırdı bize.
Affedersiniz, neyse sessiz olun.
Oğlum Allah'tan bir şey olmadı var ya.
Rüzgar, bizimkilere haber vermeye gidelim. Zengin amcama, babama. Onlar bir ses yaparsa bu yaratıklar onlara da saldırır.
Evet aşkım, gidin çabuk.
Tamam Arda.
Elif, çocuklar yukarıda uyuyor. Siz Gamze ile çocukların yanına gidin. Dikkat edin çocuklar ağlamasın. Yoksa bu yaratıklar hemen sese gelir.
Tamam tamam, siz merak etmeyin. Hadi gidin siz.
Tamam gidiyoruz. Hadi Rüzgar gidelim.
Sessizce gidelim.
Biz de çocukların yanına çıkalım. Çocuklar ağlamasın. Yoksa yaratıklar hemen sese gelir.
Çabuk Rüzgar, sessiz ol.
Tamam tamam.
Sen de sizin eve git. Ben bizimkilere haber vermeye gidiyorum.
Hı?
Hemen şöyle çatıdan girip bizimkilere haber vereyim.
Hı? İşte geldim. Hemen eve gireyim. Hı? Olamaz. Nereden duydu beni?
Ha? Ne oluyor ya? Bu ses neydi böyle?
Aşağıda birileri var.
Ne oluyor aşağıda? Hey! Kim var aşağıda?
Eve hırsız girdi, olamaz.
Hayır, bizimkilerin sesine gidiyor.
Hayır, kaçın çabuk! Ha!
He, anne baba camdan mı atladınız?
Evet, kaçalım buradan.
Sessiz olun. Bu yaratıklar sese duyarlı. Takip edin beni.
Ses çıkartmadan takip edin. Hadi hadi çabuk gidiyoruz, hızlı olun.
Hadi bu taraftan. He, Arda, Arda nereye?
Bize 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 gidelim hadi çabuk. Elinizden geldiğince ses çıkartmayın, aman diyeyim çıt bile çıkmasın. Ya nereden geldi bu yaratıklar Arda? Baba eve girelim, her şeyi anlatacağım, hızlı olun sadece. Koşun çabuk.
Olamaz!
Ne oluyor be, bu sesler ne? Hey zengin fakir çocuklar buradayım.
Ha, bu çılgın!
Çılgın kaç. Vay dostum, güzel kostümmüş, beğendim.
Çabuk çabuk gidelim hemen hadi.
Vallahi şehir dışında görseydim altıma ederdim dostum. Güzel kostümmüş. Hadi çıkart şu kafandakini. Kostümünü beğendim, harika. Olamaz, çabuk çabuk girin eve. Sessiz olun.
Hayır, çılgın öldü.
Ses çıkartmayın, bizi duyabilir.
Ne yapacağız oğlum? Nereden geldi bu yaratıklar?
Baba taşlarını çaldık. Büyük ihtimal o yüzden geldiler.
E geri verin o zaman.
Ya taşlarını verelim vermesine de taş bizde değil ki. Bebek askerde.
Tamam tamam durun. Ben şimdi Kerem komiseri ararım. Gider bebek askerden o taşı alır.
Evet, sonra taşı buraya getirir, biz de teslim ederiz.
İyi tamam, öyle yapalım. Ha? Fakir. Alo, ne oldu fakir?
Kerem komiser sakın soru sorma. Sadece sana dediklerimi yap, tamam mı?
Tamam fakir, ne oldu, ne istiyorsun?
Kerem komiser iyi dinle beni. Bebek askerde bir taş varmış. Git ve o taşı al. Ardaların evine doğru getir. Tamam mı?
Evet baba, böyle sessiz konuş. Ne taşı fakir?
Soru sorma, sadece dediğimi yap. Ama sakın dışarıda ses çıkartma.
Ha? Tamam fakir, ses çıkartmayacağım. Taşı alıp getireceğim.
Tamam, Ardalarda bekliyoruz.
Evet, bebek askerin yanına gideyim. Şu fakirin bahsettiği taşı alıp Ardaların evine götüreyim. Olamaz. Bu vardın. Sese duyarlı yaratık. Fakir o yüzden bana sessiz ol dedi. Neyse, yola devam edeyim. İşte geldim. Kapat şurasını da. Askerler uyuyor. Ulan nöbette uyunur mu be? Neyse, gidip bebek askere haber vereyim çabuk. Bebek asker oğlum.
Ha, ne oldu baba? Ne işin var burada?
Bebek asker oğlum, sende bir taş varmış. Şehrin güvenliği için o taşı bana hemen vermen lazım çabuk.
Ama baba bana lazım o.
Oğlum şehrin güvenliği söz konusu, ver o taşı bana.
İyi peki. Tamam babacığım. Ama bari ne yapacağını söyle.
Oğlum ver, sonra anlatırım.
Al babacığım.
Şehri vardınlar bastı. Sanırım bu taşı oradan almışsınız. Taşı geri vereceğiz.
Hayır.
Bebek asker sus. Başlatma taşına. Şehrin güvenliği daha önemli.
Öf tamam baba.
Şimdi gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Çabuk çabuk. Hadi hadi, nerede kaldı bu Kerem komiser? Kesin bebek asker taşı vermek istemedi.
Yok oğlum, gelir az sonra, bekleyelim biraz daha.
Tamam baba.
Aferin çocuklar, sessiz olun. Hayır hayır. Oğlum bir şey yok, sessiz ol lütfen. Canım oğlum lütfen sus lütfen.
He, olamaz, ne oluyor yukarıda? Elif aşkım ne oluyor?
Oğlum lütfen sessiz ol.
Ne oluyor burada, neden ağlıyor? Gelecekler şimdi, sessiz ol oğlum.
Susmuyor Arda.
İşte eve geldim sayılır, çabuk çabuk. Hı, olamaz. Aa! Hayır taş.
Olamaz, sessiz olun.
Oğlum sus sus. Oh, son anda sustu.
Aşağı gelince kıpırdamadan, nefes bile almadan bekleyin.
Oh be, gidiyor.
Kerem komiser gel içeri çabuk.
Geldim geldim. Fakir.
Kerem komiser taş nerede? Elinde değil.
Ya bu yaratık bana çarptı, elimden düşürdüm. Taş lağıma gitti. Lağımın içine düştü. Hayır, şehirden göndermenin tek yolu o taş.
Evet, taşı bulmamız lazım.
Durun bir saniye. Bu yaratıklar taşı mı takip ediyordu?
Evet fakir amca.
O zaman belki de taşı takip edip lağıma doğru giderler. Ne dersiniz?
Evet olabilir, fakir doğru söylüyor.
Taşı almaya çalıştım ama lağımın içine düştükten sonra su onu sürükledi. Yani elimden kayıp gitti, alamadım onu. Aa, dur bir saniye. Şuraya bakın. Yaratıklar lağımın içine atlıyor, taşı takip ediyorlar.
Ne? Gerçekten mi?
Evet baba, baksana, hepsi atlayıp gitti. Gerçekten mi ya? Evet Kerem komiser, yanlışlıkla bizi kurtardın. Gerçekten hepsi gitmiş. Evet, şuradaki lağımın içine atladılar.
Kerem komiser yine bizi kurtardın, helal be. Vallahi taşı düşürdün, yaratıkları gönderdin, helal olsun.